Songül'ün Tatlı Dünyası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlere harika bir kristal kurabiye tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli, şöyle kıyır kıyırlığıyla muhteşem bir kurabiye tarifi. Umarım sonuna kadar tarifi dikkatlice takip eder, beğeni ve yorumlarınızı da bırakırsınız. Kanala abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte bu muhteşem kurabiyelerin tarifine geçelim arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi yine Bismillah deyip tarifimize başlıyoruz. 150 gram margarinimi kabıma aldım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı üzerine ekliyorum. Bir adet yumurta ilave ediyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini ilave ediyorum. Ve hemen şöyle yoğurmaya başlıyorum. Yağımı önceden çıkarmıştım. O da ısısında biraz yumuşadı. Evet, şöyle biraz yoğurduktan sonra yaklaşık 2,5-3 yemek kaşığı şöyle kakaomu ilave ediyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle güzelce yoğurduktan sonra yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. 3-3,5 su bardağı un ilave edeceğim. Tabii yine azar azar. Şöyle bir paket kabartma tozu ilave edeceğim. Bir paket de vanilya ekleyeceğim. Ve tekrar şöyle yoğurmaya devam edeceğim. Tabii ununu da şöyle azar azar ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Evet, kurabiye için hamurumu yoğurdum. Şöyle güzel bir hamur yoğurdum. Şöyle hemen elimde yuvarlıyorum. İstediğiniz boyutlarda alabilirsiniz. Büyük ya da küçük. Fark etmez. Şöyle yuvarlıyorum ve toz şekeri buluyorum. Şöyle.
İyice buladıktan sonra şöyle ortasında parmağımla şöyle bir çukur oluşturuyorum ve tepsime diziyorum. Hepsini bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Evet, kurabiyelerimi şöyle yaptım, hazırladım. Önceden ısıttığım 180 derecede ısıttığım fırınıma atacağım. Güzelce pişireceğim. Evet, kurabiyelerim pişti. Harika bir şekilde de şöyle kenarları çatlamış bir şekilde piştiler. Gördüğünüz gibi. Şimdi boş bıraktığımız, daha doğrusu şöyle ortasına kahvaltılık çikolata koyabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, kurabiyelerim artık hazır. İnanın muhteşem oldular. Lezzetlerini anlatamam size. Şöyle bir tanesini de sizin için kırmak istiyorum. İçinin güzelliği muhteşem. Gördüğünüz gibi. Umarım tarifi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı, kanala da abone olarak destek olmayı unutmayın. Benden bugünlük de bu kadar. Başka videolarda buluşmak üzere. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.